Öncelikle ürünün fiziksel özelliklerinden bahsedeceğim. Ürünümüz 2 metre boyunda, 1,5 metre genişliğinde, yaklaşık 85 kilogram ağırlığındadır. Ürünün ön yüzeyinde 3 adet sinyal lambası bulunmaktadır. Sinyal lambaları dur ve geç, dezenfekte bitti uyarısı vermektedir. Üst kısımda bulunan acil soğuma sistemi tamamen kesmek için kullanılmaktadır. Ürünün üst kısmında 2 adet LED spot, 1 adet LED şerit ve 1 adet harekete duyarlı sensörümüz bulunmaktadır. Ürünün iç kısmında 6 adet nozul bulunmaktadır. Bu nozullar dezenfektan püskürtme işlemini yapmaktadır. Sağ ve solda bulunan dezenfektan tankları yaklaşık 80 litre dezenfekte alabilmektedir. Ve sol tankın içerisinde aynı zamanda güç kutusu da bulunmaktadır. Ürünümüzün alt kısmında 2 adet yeşil paspas, 1 adet kırmızı paspas bulunmaktadır. Kırmızı paspasımız içerisinde dezenfekte bulunmaktadır. Geçiş anında ayaklarımızı dezenfekte edebiliriz. Örnek olarak bir geçiş sağlayacağım. Geçişimiz yaklaşık 2 saniye sürmektedir. Dezenfekte işlemini bitirip bu şekilde çıkıyoruz. Sağlıklı günler dilerim.